Oğlum Aras o sen misin lan? Onları sikeyim. Ne oluyor oğlum?
Bu ne?
Ne oluyor oğlum? Oğlum kurtar lan.
Beyler, ben yazarsanız bana bir şeyler var.
Oğlum kurtar lan. Aras ne oldu amına koyayım?
Aras.
Ne oldu?
Neye öldün?
Oğlum jumpscare yedim çok fena, o neydi amına?
Neye öldün?
Ne bileyim oğlum.
Hmm. Kanka sana bahsetmediğimiz şey o mirajlar var. Birebir senin sesinle her şeyine taklit ediyorlar. Ha bir baktım karşımda şey var. Tahm Kench duruyor bir tane yan.
Benim de ka- karşıma tank vardı.
Dedim herhalde ya dedim herhalde Efecan bu. Gittim jumpscare yedim kanka.
Evet oğlum ben de sana geliyordum amına koyayım. Oğlum bir de yani
Yani onlar her şeyini kopyalıyor seni.
<laughs> Kim lan o?
kimse değil kimse değil. <gasps> Oha.
Aga siz kimsiniz ya?
Jack'in ne?
Şey konsol tuşu.
Aga şu göbek sallaması çok...
Öldü. Öldü öldü.
Oha.
Kanka hayır ama hayır. Sesimi tekrarlıyorlar.
Birbirini göster Spider-Man.
<gasps>
Oha benim benim gibi konuş.
Harbiden oğlum. O siktir benim benim sesimi taklit ediyor.
Kanka hayır.
Oha. Abi sadece Tahm Kench mi var?
Gidiyor lan gidiyor.
Oha gözüm göz gözüm.
Abi sadece Tahm Kench var abi.
<laughs> Bu ne oğlum ben konuşuyorum.
Abi sadece Tahm Kench var abi.
Ben şey buldum ha, gel.
Ben konuşuyorum.
Bu katil.
Şuraya gir.
Kafana düşüyor.
Neydi ya?
Abi evet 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 abi.
Oha kaç kişiler?
Yo,
Evet abi.
Oha ne?
nere yazıyor?
Evet abi ondan evet abi.
Tamam ben bir tanesini aldım.
Oha dört kişi oldular. Oo.
Abi.